Hayır. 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 Oh, her şey bir rüyaymış. Her şey rüyaymış. Çok korktum. Hemen Berk'i aramam lazım. Hemen Berk'i aramam lazım. Of ya, ne rüyaydı o. Oh. Ya hadi açsana, hadi ya, hadi ya, aç. Ya açmıyor, açmıyor. Heh, alo. Alo, acil bize gelmeniz lazım. Öyle kötü bir kabus gördüm ki valla o kadar kötüydü ki. Berk, acil bize gelmeniz lazım. Öyküyü de al, çabuk bize gelin. Çok kötüyüm. Size anlatmam gereken bir şey var gerçekten. Ya yemin ediyorum çok kötüyüm bak. Bak Berk, ben rüya gördüğümde rüyalarım çıkıyor diyorum sana. Öyle böyle bir rüya değildi. Çabuk gel diyorum Berk. Berk, çabuk burada olun. Kapatıyorum. Of.
Niye beni sabah sabah buraya çağırdınız? Daha kahvaltımı yapmadım.
Kanka sizin ev çok soğuk ya. Klima falan yok mu oğlum? Dondum burada ya.
Oğlum çok kötü bir rüya gördüm diyorum. Niye beni anlamıyorsunuz ya?
Kanka en son rüyamda piyango bileti gördüm. Piyango bileti alalım kesin doğru çıkacak demiştin.
O sadece bir yanılmaydı. Allah Allah. Yanlış rakamı söyledim belki, ne biliyorsun?
Ne çıktı, bok mu çıktı?
Hayır evet çıkmadı. Evet çıkmadı evet.
Oğlum bu seferki çok gerçekti diyorum. Var ya o kadar kötü şeyler gördüm ki kabus gibiydi ya.
Ne gördün kanka acaba?
Kapanan cinayet dosyasını gördüm. Oğlum arınma gecesi falan vardı ya.
Ne gecesi ne gecesi?
Ya tüm suçlular yasaldı diyorum size. Bütün suçluları salmışlardı. Zaten bize her gün arınma gecesi de.
Ne yaptın Öykü?
Öykü ne yaptın?
Ne yapayım, gülme krizine girdim.
Öykü şaka mısın ya? Ya öf ya.
Öf Öykü öf yani ya.
Temizlemeyeceğim ben burayı. İğrençsin Öykü ya. Bir şey içilmiyor size. Bir şey anlatmıyorum size ya. Anlamıyorsunuz beni zaten. Öykü iğrençsin ya. Üf.
Öykü harbiden iğrençsin. Niye böyle bir şey yaptın ya?
Şimdi burayı vallahi ben hiç temizlemiyorum. İğrençsiniz. Bütün masanın ağzına ettiniz yani.
Evet yani Öykü.
Daha doğrusu ettin Öykü.
Telefonuma bildirim geldi.
Benim de.
Benim de.
Hepimize mi geldi?
Evet. Parti daveti ne ya?
Bir dakika, size de mi bilinmeyen numaradan parti davetiyesi geldi?
Bu kim ya?
Evet.
Evet.
Bu ne ya? Yakında görüşeceğiz yazmış. Parti şeyi atmış. Bu ne ya? Hangi sapık bu oğlum ya? Gene peşimize ne taktınız bak. Gene borç aldıysanız hepinizi öldüreceğim ben şimdi.
Bu sefer ben yapmadım.
Ben de bu sefer bir şey yapmadım. Parti daveti ne alaka kanka?
Bak siz bir yer, benim numaramı tuvalete falan mı yazıyorsunuz? Siz nereden geldi bu bana?
Hayır oğlum, ne alaka?
Hayır, niye öyle bir şey yapalım?
Ne saçmalıyorsun? Parti daveti ne yani bir şey?
Bir dakika. Ben bu maskeyi rüyamda gördüm.
What? Kanka senin o zaman rüyalarını ciddiye almak lazımmış.
Ya sallama ya. Denk gelmiştir.
Yemin ederim gördüm. Yemin ederim gördüm.
Vay be. Sen uyurken ne oluyor acaba? Hiç aklımda değil ya.
Zil çaldı, durun. İpuçları falan diyor. Oğlum bu ne ya? Sakın açma ipuçları, ipuçlarını açmadan çözebilirsin. Kayın kayın kayın. Bu ne ya? Yaklaş yaklaş. Bu ne? Açayım mı lan?
Aç kanka bence.
İpuçları diyor. Sakın açma yazıyor ama.
Aç aç.
Ya kanka ne olacak?
Şimdi çok oldu.
Lan bu ne? Kanka. Kanka niye açtık kanka?
Ben bunu yok edeceğim.
O ne ki?
Biri bizimle oyun oynuyor. Rüyamda gördüm diyorum ben size. Anlamıyorsunuz.
Ya yine mi Mete? Yine mi rüyanda gördün? Kanka ne yapacağız ya? Senin ablan bu dosyaları silmedi mi?
Ben ne bileyim? Ben ne bileyim ben? Ben ne bileyim? Ben ne yapayım ben şimdi şu anda? Bu işleri başınıza açan ben miyim? Değilim. O zaman yapmayacaktınız, tamam mı?
Kanka ben ne yaptım?
Yapmayacaktın.
Ben. O borcu Öykü aldı. O kadını Öykü öldürdü. Benim suçum ne?
Öyküden hala şey yapıyorsun. Belki sen öldürdün belki.
Ben öldürmedim Mete.
O gece Öykünün yanında sen de vardın, ben de vardım.
Şahsen ben öldürmedim. Ya sen ya da Öykü öldürdü.
Bu dosyaları kim nereden buldu?
Bilmiyoruz. Senin ablan hani silmişti? Bizimle oyun mu oynuyorsunuz?
Ben neden sizinle oyun oynayayım oğlum? Kaç yıllık arkadaşımsınız?
Tamam kanka.
Tek yapmamız gereken şey ablamın yanına gitmek olacak. Ablam dosyaları sildi. O dava dosyasında ablam kapattı. Sizin pisliklerinizi ablam kapattı. Ablamla düzgün konuş.
Bizim pisliklerimiz olduğunu nereden biliyorsun? Ya senin pisliğin?
Göreceğiz.
Hadi o zaman neyi bekliyoruz? Gidelim.
Olmaz.
Neden?
Evet, nedeni nedir?
Tamam. Biz gideceğiz. Sen gelme.
Neden?
Ev adresimizi değiştirdik ama burayı da bulmuşlar. Cep telefonlarımızı da bulmuşlar. Hala peşimizdeler. Hala tefeciler peşimizde.
Hayır ya.
Arya hala peşimizde. Rüstem Baba hala peşimizde. Öldürdüğümüz kadın Arya ablanın ruhu hala peşimizde. O yüzden seni alamayız Öykü. Anlıyor musun?
Evet Öykü.
O gece kim öldürdü bilmiyorum. Aramızdan biri katil ama arkadaşız. Bu yüzden kimseyi ele vermek istemiyorum.
Evet.
Ama artık birbirimize sır verme vakti geldi. Kim o kadını o gece bıçakladıysa bize söylesin. Aramızda kalacak. Anlıyor musunuz?
Evet.
Tamam.
Söyleyin.
Ben değil.
Kim?
Ben de değilim kanka gerçekten.
Ben de değilim. Hala biri korkuyor ve hala biri yalan söylüyor. Hala aramızdan biri yalan söylüyor. Biz katili içimizde arayacağız. Dışımızda değil. Anlıyor musun? Anlıyor musunuz?
Anlıyoruz da.
O yüzden katil kimse itiraf etsin ve bu konu burada kapansın. Olayı ablam gene kapatır. Katil kim? Söyleyin.
Ben değilim.
Ben de değilim. Sen misin Mete?
Neyse şu an... Dur bekle.
Ben kendim soruyorum. Sen misin? Ben kendim soruyorum.
Neyse şu anlık olayı kapatıyoruz. Bir daha tekrardan konuşacağım. Anlıyor musunuz?
Evet, gerçekten katil kimse artık şu açığa çıkarsın ya. Birbirimize artık bir sır verelim. Mete'nin ablası zaten bu olayları kapatabiliyor.
O gece yaptıklarınızı biliyorum. İsim vermeme gerek yok. Kendim çok iyi biliyorum. Tam olarak 24 saat. Eğer 24 saat içerisinde sana yollayacağım cevap gelmezse o gece kayıt edilen tüm videolar var. Saat 23.
Sana atacağım ve oradaki partiye gelecek. Ve o partide katil ortaya çıkacak.
Bu ne? Katil kimse söylesin.
Biz dostuz.
O zaman söyleyin. Kim öldürdü o zaman?
Her neyse şu an bu konuyu kapatıyoruz. Ablamın yanına gideceğiz.
Tamam.
Öykü, iki kişi gitmesi daha iyi. Anlıyor musun?
Evet Öykü.
Sen evde kalıp saklanacaksın. İkimizden birine ya da ikimize bir şey olursa devreye sen gireceksin. Planı anlatıyorum.
Evet Öykü.
Bu ne? Ben bu dava dosyasını kapattırmak için kaç para verdim bilmiyor musunuz?
Ben demiştim. Kapatsanız da Rüstem denen adam gelir bizi bulur diye.
Ben mi dedim size tefeciden borç para alın diye? Borç para alırsanız onlar da gelir sizi kaçırır.
Ne yapsaydık abla? Bizi öldürmelerine göz mü yumsaydık? Öldürseler miydi bizi?
Ben öyle mi dedim Mete? Borç almasaydınız ödemek zorunda kalmayacaktınız. Hem diyelim kaçırıldınız. O kadın niye kanlar içindeydi?
İyi de isteyerek yapmadık ki.
İstemeden öldürdünüz yani. Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Abla lütfen yardım et ne olur. Kardeşinin hapse girmesini mi istiyorsun? Ne olur lütfen yardım et ya.
Ablan da bir şey yapmıyor bak. Hesap soruyor bizden. Çıkıp gideceğim ben ya. Teslim olacağım artık.
Durun. Şimdi bir şeyler yapacağız.
Ne yapacağız abla? Adam videoyu yayarım diyor. Ne yapacağız ya?
İlk saldırdık. Olmadı. Savunmaya geçeceğiz.
Gece abla sen bunları sildiğini söylemiştin.
Kopyaları dahil.
Bunlar kopyalar değil.
Nasıl yani?
Orijinal dosyalar. Allah kahretsin. Beni de oyuna getirmişler.
Şimdi ne yapacağız abla?
Katil teslim olacak.
O gece garip bir şey gördünüz mü?
Ne gibi?
Bir insan, nesne, garip bir şey işte.
Hı.
Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
O gece bizim partiye gittiğimiz arabayı beyaz bir araba takip ediyordu.
Ve içindeki adam partiye girdi. Garip bir maskesi vardı.
Bir dakika. O maske bize gönderilen parti davetiyesindeki maske. Sabah bilinmeyen bir numaradan üçümüze de aynı anda parti davetiyesi geldi. Ve sonra kapı çaldı ve bu dosyalar. Hiçbir şey anlamadık. O maskeyi rüyamda da gördüm.
İzleniyoruz.
Ne? Allah kahretsin.
Yok oyunlar seni kim dinlemiş? Her yanımda yalanlar seslenmiş. Başka bir savunma çıkarır herkes karışık hikaye. Aramızda katil var ama kimse görmemiş. Yok oyunlar seni kim dinlemiş? Her yanımda yalanlar seslenmiş. Başka bir savunma çıkarır herkes karışık hikaye. Aramızda katil var ama kimse görmemiş.